Abimlerle konuştum. İyilermiş. Ne oldu?
Yok bir şey.
Kahvaltı hazırlayacağım.
Tamam, geliyorum şimdi.
Baba, baba uyan.
Ha?
Kalk hadi, sabah oldu.
Tamam, kalktım, kalktım.
Baba hadi, acıktım ama.
Tamam. Oo, saat kaç olmuş? Bizimkiler uyanmıştır çoktan.
Biz de kahvaltı edelim hadi, acıktım.
Tamam, tamam edelim hadi.
Birinci.
İkinci.
Günaydın.
Günaydın.
Ben kendimi erkenci sanıyordum. Siz benden daha erken davrandınız.
Beni pek uyku tutmadı akşam.
Hayrola?
Bilmiyorum yani uyandım öyle. Sonra da uyuyamadım, sabahladım.
Kahvaltı yaptınız mı?
Yok etmedim, sizi bekledim. Çay söyledim sadece. Rahmi kalkmadı mı?
Biraz sonra kahvaltıya inerler.
Hı hı. Ben bakayım bir gazeteler gelmiş mi?
Hadi otur hemen.
Ne bu acele?
Bir an önce işine git diye.
Sen bir an önce beni sepetlemek istiyorsun galiba.
Hayır, ben dükkanda tek başıma ne yapacağım diye düşünüyorum. Ne kadar çabuk gidersen o kadar çabuk yardıma gelirsin.
İşin fazla sürmez. 2 ya da 3 saate kadar biter.
Aa iyi.
İyi olan ne?
O kadar idare edebilirim yani.
Sen yemiyor musun?
Ben dükkanda bir şeyler atıştırırım. Hazırlanıp çıkıyorum ben.
Acele etme, ben seni bırakacağım.
Yok gerek yok, ben giderim.
Bırakacağım dedim.
Yolunu değiştirme şimdi benim için. Geç kalacaksın.
Kalmam kalmam, merak etme.
İyi tamam, çabuk ol o zaman.
Alo.
Kerim? Günaydın oğlum.
Günaydın abla, ne haber?
İyidir canım, senden ne haber?
İyiyim ben de, kahvaltı ediyorum Fatmagül'le. Birazdan onu işe bırakacağım.
Ay ben de dün akşam arayamadım ya sizi, huzursuz oldum. <laughs> Sabah sabah arayayım dedim.
Biz de zaten sinemaya gittik, geç geldik eve.
Ha ne güzel.
Hı hı, iyi oldu. Geliyor musunuz bugün?
İşimizi bitirir bitirmez döneceğiz. Şimdi Rahmi uyuyor. Bir uyansın, kahvaltı edelim, hemen çıkacağız.
Rahmi abi uyuyor mu hala?
Ha uyuyor. <laughs> Gidip uyandıracağım şimdi. Hay bir an evvel çıkalım. Savcının işi falan çıkar, yine kalırız ortalarda.